Sese doğru yepis yeni bir Among Us videosuna doğru gelin gençler. Karşımda sevgili Furkan var.
Of, girişten 1 milyon akıyor, 1 milyon.
Sevgili Emcan var. Sevgili Emirman var. Sevgili Berkay var. Sevgili Fuat var. 6 kişiyiz ve bakalım neler olacak. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Bilmeyenler için içimizden bir kişi katil, geri kalanı masum ama <laughs> katilin kim olduğu belli değil.
Katil benim. Benim katil benim.
Tamam mı?
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada ben maviyim. Emcan her zamanki gibi turuncu. Hani karıştırmayın diye. Berkay pembe, Furkan yeşil, sevgili Emirman siyah ve sevgili Fuat da beyaz. Ve start dedim. Baktım mikrofonum kapalı. Şu anda beni duyamıyorlar. Bakalım kim impostor olacak. Lütfen. Şşş, şşş, şşş. Hayır. Aa, deliriyorum ya. Çıldıracağım ya. Neden? Neden ya? Neden? Tamam olsun. Devam edelim. Bak bu beni kesin kesecek. Selister görev yapıyor gibi orada ama sanki bir şey yapmıyor gibi. Selister senden bir tırstım ben. Şöyle gideyim. No no no. Ne oldu? Oy, korktum bir anda. Şu taraftan mı gidiliyor? Ben bilmiyorum. Bir de gençler arkamdan biri geliyor. Bir gölge gördüm. Ben bilmiyorum oyunu. Sizler taktik verebilirsiniz. Çok yeniyim. Daha yeni yeni öğreniyorum. O yüzden bazen bazı şeylere kafam basmıyor. <laughs> Haliyle çözemiyorum yani. Furki, Emirman, ne yapıyorsunuz? Aranızda biri katil değil değil mi? Lütfen olmasındı çünküydü. Ölmek istemiyorum ben videoda. Furkan katil olabilir gençler. Bir tırsmıyor değilim Furkan'dan. Şurada adminde ne vardı? 3 kişi adminde, 1 kişi lower engine'de. Henüz katil hiç kimseyi öldürmedi. Bakalım katil kim? Hadi be çabuk download et. Ne yavaş internetin varmış. Dur dur. Silister sakın beni öldürme Silister. Use. Şöyle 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 şöyle. Yaptım. Bunu da yaptım. No! What is going on?
Buranın adı var mı bilmiyorum. En sağ aşağı şeydeydim. Navigasyon görevini yaptım. En sağa geçtim. Ölü vardı bir tane.
Ben kamera odasındaydım, sonra Berkay'ın yanına gittim.
Emirman ölmüş gençler.
Hasan abiyi gördüm.
Emirman.
Hatta Berkay'ın olduğu odadan Fuat çıktı en son. Ölü de yoktu.
Bayağı biz beraber takıldık adminde.
Evet.
Ben kimseden şüphelenmiyorum oradaki ya. Sylvester vardı, Emcan vardı, Furkan da vardı.
Bilmiyorum ben.
Ya bence skipleyelim ya.
Ben de kimseden şüphelenmiyorum.
Aynen. Ben de şüphelenmiyorum.
Keep bot şimdilik.
Devam dedik.
<laughs> Hasan abi
Geçtik.
Ama Furkan'dan niye şüphelenmiyoruz beyler?
sakin konuşuyorsun bu arada.
Furkan'dan bir şüphelenelim bence artık.
Sen niye sürekli her oyun bana oynuyorsun?
Çünkü sen report, oğlum reportta
Soldan doğru geliyordum diyorum. Navigasyon görevini yaptım. Sağa doğru yürürken Emirhan'ı gördüm işte.
ben inandım.
Mavi maviye, kırmızı kırmızıya, kırmızı kırmızıya, sarı sarıya, pembe pembeye, pembe pembeye lütfen. Tamam, onu da yaptım. Şurada bir görev varmış. Görevleri yapıyorum ben şu anda. Mavi, kırmızı, sarı, pembe. Bunlar da Berkay sakın. Salister. Ya bu Salister öldürecek olsa beni öldürürdü. Furkan bakayım görev yapıyor gibi. Çaktırmadan yapmıyor da olabilir. Furkan Çakal. Salister sakın beni öldürmeyin lütfen. Ya bu oyunda amacım kazanmak değil. Bu oyunda amacım hayatta kalabilmek. Şöyle gidelim. Furkan, Emcan, Salister gidiyoruz.
Furkan, Emcan, Salister. Dur dur, böyle yaparsam şey yapabilirler. <laughs> Herkes burada, bu ne? <laughs> Bakalım kim çakal, kim katil? Bir admin odasına gitti. Dur şunu ben de yapayım. Berkay. Aa, ben kullanamıyorum. Security. Aa, buradan izleyebiliyorum. Bakayım Furkan, Emcan, Berkay. Hepsi yan yana. Neredeler bunlar? Benim olduğum yerdeler mi? Yo. Bakayım neredeler? Bir daha bakayım. Berkay burada bir ileri bir geri gidiyor. Şuradan bir kapı açıldı. Salister Security'ye geldi. Ve aha! Yeşil öldürdü. Furkan! Gençler niye report çıkmıyor? Report niye çıkmıyor? Report niye çıkmıyor? Neden report Ya gençler bir şey diyeceğim.
<laughs> Emrecan mı öldü?
Report neden çıkmıyor bende?
Onlar nasıl çıkmıyor?
Yani rapor nasıl rapor?
Ne olmuyor?
Üzerine gelmen lazım.
Nereye?
Üstüne gelmen gerekiyor.
Nereye?
Üstüne abi.
Ölü mü?
Hayır ama yoksa uzaktaysa ne yapıyorum?
Gitmen lazım üstüne doğru.
Nasıl gel?
Ya oha ya, kamerada gördüm. Ne yapacağım mesela?
Ya abi gideceksin, koşacaksın.
Ha direkt şey, hayır.
Emergency'ye gideceksin. Emergency var ya ortada.
Emergency bilirsin,
Onun dışında şey
Ha, ortadaki emergency
kafeteryadaki.
yapamıyorsun.
gençler.
Evet.
Aynen.
Net brief veriyorum. Kameradan izledim Furkan.
Ben de Furkan'dan şüpheleniyorum zaten.
Ben kabulüm.
Bak net veriyorum. Çünkü o
Ben kabulüm bu Hasan abinin suçuna.
Ben güveniyorum abi sana.
security, bak.
Ben Furkan'a verdim.
Ben Furkan'a veriyorum abi. Çünkü gözümün önünde kamerada yapıştırdı herife yani.
Açıklamamı dinleseydiniz keşke anasını satayım ya.
<laughs> Emrecan
Ama ne yapacağım? Rapor veremedim.
Abi açıklama yaptırsaydınız direkt
zaten
Rapor veremedim.
yaptılar ya.
Rapor bir türlü.
Ay Hasan abinin açıklaması çok güzel. Önce bir sordu ya nasıl raporlayacağım diye.
harbiden Furkan bir savunma yapsa da keşke.
<laughs> Hayır şu an geçti zaten, verdiniz o anasını satayım ya. Bu nedir ya? Hasan abi. <laughs> Ben de öldürdüm Hasan abiden ıh diye ses geldi.
Ya Furkan ben seni takip ediyorum şerefsiz, altıma ettim.
Ben diyorum ne oluyor?
Niye öldürüyorsun beni?
Hayır.
Gerizekalı, onu fark ettim. Sen fark etmiştin zaten. O yüzden seni öldürüp ortadan çıkarmam lazım.
Ya ben şey yapmaya çalıştım.
Evet ben seni fark ettim.
Ya rapor verme tuşu arıyorum, tamam mı? O ara mikrofonun tuşunu açtım yanlışlıkla. Diye ses geldi benden.
<laughs>
Ya ben dedim ki Hasan abiyi mi öldürdüm acaba yanlışlıkla? Öyle bir ses çıktı.
Ortadaki emergency yerine gelmem lazımdı değil mi? Rapor vermek için.
Aynen aynen.
Oo, uzaktaydım ya.
Ulan ya kameradan orayı gördüm bilmiyordum.
Security'nin orada rapor veremedim bir türlü.
Kanka şundan şüphelendim ben. Çünkü Hasan abi çok güzel açıklama yaptı. Kamerayı nasıl raporluyoruz falan dedi.
Evet.
İnandım yani.
Benim de direkt inansın.
<laughs>
Ben bir de en son
Ama
Ya öf.
Furkan'ı Emrecan'la görmüştüm. En son.
ben bir de ilk defa böyle kamera odasına gidip de böyle birini gördüm falan yani.
Oğlum Furkan'ı sabahtan beri takip ediyorum. Anlamanız lazımdı bence ya.
Ben
Ve
İşte anladım zaten. Ondan dolayı Furkan suçlu
anladım da
Furkan
direkt.
Emrecan korkmuşsundur bu arada.
katil çıktı. <laughs> Furkan
Altıma ettim oğlum, durduk yere
Emrecan kesin
katil çıktı.
öldüm lan.
çok korkmuştur. <laughs>
Ben buldum Furkan'ın katil olduğunu.
Ama çok beceriksiz bir katilsin ya. Çok beceriksiz bir katilsin.
Abi adam yeni oynuyor. Beceriksiz. Katilin beceriksizi mi olur kardeşim? Adam yeni oynuyor. Artist yapmayın.
Artist.
ben
Ve start dedim. Lütfen impostor olabilir miyim?
Şimdi ben katil olacağım. İçime doğuyor.
Lütfen impostor olabilir miyim? Rica ediyorum. Lütfen. Yes! İşte bu! İşte bu! İşte bu! <laughs> Hepinizi öldüreceğim tek tek. <laughs> Furkan! Ne haber çocuğum?
Şimdi bir sabotaj yapalım. Oksijen keselim. Ondan sonra ne tarafta oksijen? Şu tarafta herhalde. Ben de gideyim. Yapıyormuş gibi görüneyim görevi. Lan yanlış yere gittim, dur. Emrecan!
Şaka mı?
Nasıl oldu?
Ne oldu?
What?
Tık ya.
Nasıl bitti ya?
Ne oldu?
Ya. Kazan.
Oksijeni kimse gitmedi.
<laughs>
Aga şaka gibi.
Abi şaka gibi.
Abi
Ben bunu ilk kez diyorum bu arada, biliyor musun?
Oğlum
Yemin ederim bilmiyorum.
40 yılın başı
harbiden niye kimse gitmedi?
Bu arada tam geldim yapmaya başlayacaktım.
imposter oldum. Durun lan, sinirim bozuldu.
Bu yazı geldi.
40 yılın başı impostor oldum. Bir adam kesemeden victory aldım. Nasıl bir iş ya bu? <laughs>
Ben bilmiyordum oksijenin böyle bir şey olduğunu.
Ay ay ay, karnım ağrılar girdi.
Oğlum. Dünyanın en hızlı oyundu. <laughs>
Harbiden.
Abi bu bir şaka mı ya?
Bir saniye sürdü.
Şok oldum ya.
İyi ben yapıyorum diye yapmadım.
Aa.
Ben hack açtı falan bir anda herkesi kesti sandım dedim ne oluyor?
Ben de var ya öyle bir şey oldu.
Abi devam, bu ne? What?
Şansa bak ya.
Abi şanssızlık vardı <laughs> aynen.
40 yılın başı oldum ya. 40 yılın başı. Ve abi bitti, inanmıyorum. Startı verdik. 5 saniye, 4, 3. Impostor olacak mıyım acaba? Impostor olacak mıyım acaba? 2-3 kişi keseyim bari ya. Lütfen ya, lütfen de, çünkü lütfen de. Yes, işte bu. İşte bu, yes.
Evet.
Kesmeye geliyorum hepinize. <laughs>
Devam.
Gelin buraya. Gel buraya Emcan. Emcan gel buraya. 3, 2, 1 kes dedi. Dur şu tarafa doğru gideyim. 1-2 kişiyi keseyim bana yeter ya. Sabotaj, oksijen. Şurada kill yapabiliyor muyum bunu? Hop, bunu yedim. Emirman görmedi gençler beni. Emirman beni görmedi. Aşağı doğru aktım.
Emirhan direkt cesedin önünde bekliyordu.
Hayır sen, hayır direkt Emcan, direkt Emcan, direkt.
Emirhan direkt cesedin önünde neye bastın?
Hayır.
Ben elektrikteydim.
Hayır sen basmadın, sen basmadın, sen
Kimseyi görmedim.
Emirhan sabahtan beri cesedin önünde bekliyor.
basmadın. Hayır, sen basmadın. Oksijenin orada sen vardın.
Ver Emirhan'a ya.
Kime inanalım şimdi?
Gençler, ben gördüm.
Hayır. Kime inanalım?
Cesedi gördüm ve yanında Emirman vardı.
Hayır, hayır,
Aynen öyle. Ver Emirhan'a.
Bir şey soracağım. Bir şey
hayır.
Ver Emirhan'a.
soracağım. Bir dakika. Hasan abi sen neredeydin?
Ben aşağı doğru geziyordum işte. Sonra Emirman'ı gördüm. Tamam mı?
Emirhan reportlamıyordu.
Geziyordu yanımda.
Oradan turuncu çıktı.
Sonra bir baktım.
Hayır.
Ver Emirhan'a, ver Emirhan'a. Kesin Emirhan ya oyla.
Emirman.
Turuncu %100. Turuncu değilse ben atın.
Emir...
Turuncu değilse ben atın.
Bak ben şunu söylüyorum.
Kanka ama bak.
Ben cesedin yanında Emirman'ı gördüm. O kadar. Ama neredeydi, nereye gidiyordu bilmiyorum.
Aynen öyle.
Veriyorum ben o zaman ya.
Bak Emirhan değil, Emirhan değil.
Ya bir de zaten Emrecan gördüm dediği an Emirman direkt Emrecan'a yüklendi.
Ama bence bak ilk
Hayır.
Evet çünkü oydu.
roundlarda direkt emin olmadan vermeyelim bence. Boşuna veriyoruz.
Ya Emirhan değil.
Diyeceğim eğer Emirman değil de Emrecan'a veriyoruz bu arada.
Tamam veriyorum.
Emcan ben değilsem Emcan atın. Ben değilsem Emcan atın.
Hadi bye, oyun biter. Easy peasy lemon crazy, kolay oyun.
<laughs>
Kolaydı.
Kolay.
Emirman çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum çocuğum.
Ha!
Emirman çok özür diliyorum.
Ha!
Emrecan net. Kapat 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 kapat.
<laughs> Emrecan'a verebilir misiniz? Şu oradan Hasan abi çekil oradan öldürmeden.
Bir şey diyeceğim. Yemin ederim ben katil değilim.
Ya <laughs> yürü git geri zekalı. Ah, tepkilere bak bir de.
Oğlum Kur'an çarpsın ben katil.
Direkt ver abi. Emrecan'a direkt.
Ya hayır ya, yapma bak oyun bu.
Abi bak Emin'deyken direkt böyle vermek dünyanın en saçma hatası bence.
Oğlum o tepki ne Emrecan? Ama nasıl? Bir şey diyeceğim. Emrecan tepkisine bakar mısınız?
Gençler dur, ortalık çok karıştı şu an.
O çıkmıyor ve
Ha, ama evet Emre'yi tanıyorsa böyle saçma sapan tepkiler vermek o da
Nerede?
Bir dakika beyler, ne oldu şimdi?
ayrı bir şey de.
Niye durdurduk?
Ben Furkan diyorum.
ben Emrecan olduğunu düşündüğüm için durdurdum.
Bence ben bak abi, evet abi düşünüyorum diye direkt vermek
Tam da düşünüyorum diye bir yani direkt birine...
Tamam
bak
Aynen ya.
abi.
ben mesela Emirhan'ı
Abi.
Bir dakika, elinde bir kanıt
ondan dolayı öldü mesela, gerek yok.
Abi.
var mı Furkan? Yani...
Yok abi, oyunu hemen bitirmeye çalışıyor. Katil Furkan ya.
Abi bir şey diyeceğim Hasan abi bak sen diyorsun ki.
Efendim?
Furkan katil, oyunu hemen bitirmeye çalışıyor.
Ne diyorum?
Bitir.
Bak sen diyorsun ki katili gördüm.
Furkan'ın sesi gitti. Heh.
Bak
Evet.
Ha.
katili gördüm değil bir dakika. Ölüyü gördüm ve yanında Emirhan vardı diyorsun.
Evet. Evet.
Emrecan ona bastı.
Evet, şimdi Hasan abi katil, ben mi abi?
Emrecan yani Emrecan bir şey diyeceğim o zaman Hasan abi.
O zaman sensin oğlum, herkes suçlama ya.
Lan ne alakası var?
Furkan'a ver, Furkan'a.
<laughs> Furkan diyor herkes laf atıyor.
Abi ben Emrecan'a verdim zaten. Ben Emrecan'a verdim zaten.
Furkan'a ver, Furkan'a.
Ay abi bir şey soracağım.
Aa Berkay ölmüş. Beyler Berkay ölmüş.
Bir dakika bir şey soracağım. Bence abi bak
Berkay nerede öldü lan? Emrecan değil, Emrecan değil. Emrecan hep buradaydı.
Furkan! Furkan abi, Furkan
Emrecan değil, Emrecan ben de ilk
Berkay ilk el öldü.
Furkan katil.
buradaydım bu arada. Ben de ilk buradaydım.
İlk el öldü.
Şimdi bir dakika, Furkan'ın olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Furkan katil.
Ama elinizde bir kanıt
Emrecan ben hep senin
Evet abi.
olsun.
yanındaydım. Sen de değilsin o zaman bu el birisi öldüyse.
Ya kanıt olmadan şu an skip. Ben abi kanıt
Ya ben
Ben şu an
olmadan
yine de Furkan'a oyumu verdim. Yani eğer şüpheleniyorsanız.
hayır.
kimi verdi sen Emrecan?
Emrecan değil. Eğer bu el birisi öldü mü? Bir dakika. Bir ilk el mi öldü, bu el mi öldü?
Çalışıyor Furkan, Furkan katil. Ver Furkan'a.
Abi ben Emrecan'dan da
Ver.
Gerizekalı çocuk ben nasıl oluyorum ya?
şüpheleniyorum ya.
Furkan neyse beni öldür GG, tamam mı? Furkan çünkü %100.
Ben ortada bekledim direkt şeye basmak için.
Tamam skip de o zaman.
Şimdi benim...
Yo ben sana verdim çoktan.
Abi ben çok kararsız kaldım. Bilmiyorum.
O zaman ben de Fuat,
Dur bakayım Furkan
Emrecan'la Furkan arasında gidip geliyorum.
Fuat eğer Furkan dersen
kaç oy aldı? Furkan gidici mi gençler?
Abi ben skip bot verdim.
Büyük heyecan.
Vallahi hiç
oğlum skip bot dersen
Furkan
emin değilim.
Furkan ölüyor.
gidici mi?
Ben deseydin oyun devam edecekti.
Abi beni mi öldürdünüz gerçekten?
Ha.
Katilsin yani.
<laughs> Furkan.
Abi beni neden öldürdünüz? Ne saçmalıyorsunuz orada?
Furkan'a güle güle.
En başta bekledim.
Furkan'a güle güle.
Ben skip bot verdim. Ben kimseyi görmedim.
Ölüler, ölüler.
Ben Emrecan'dan şüpheleniyorum. Bak net Emrecan.
Abi şaka gibi beni öldürdüler.
Hasan abi net Emrecan net. Bak direkt veriyorum.
Ay gel görevimi yapıyorum, gel görev yapıyorum, izle beni gel. Gel görev yapıyorum, izle beni. Gel.
Yani en saçma oyun. Direkt Emirman'ı boşuna şey yaptınız.
Ben konuşmuyorum.
Lan Fuat sen misin lan katil? Bak bak. Fuat var ya.
Ben ne alaka oğlum? Ben sol altta elektrikteyim ilk başta siz report ettiğinizde.
Lan yürü git lan.
Emrecan net katil.
Hasan Fuat burada konuşmuyorsun.
Ben şöyle aşağılara doğru ineceğim gençler.
Eller görev yap.
9 saniye. Bir kişiyi öldürsem bitiyor mu?
Fuat kazanır.
Onu bilmiyorum ki. Bir kişiyi öldürsem bitiyor mu gençler?
Bu arada görev yapan da yok. What? Yes!
Aha!
Ne oldu? Gene nasıl kazandım ben?
Oğlum alaka.
Ne soracağım bak, hayır işte bu.
Ama nasıl kazandı?
Oksijen, yine oksijen.
Bak bunun sebebi Emre.
Oksijen! Abi şaka mısınız?
Abi oksijenlere gidin ya. Gözünü seveyim ya. Hasan abimin olduğunu ben ama.
Abi onun için bak ilk başta skip vote vermek en mantıklısı. Direkt hemen şey yapmak.
Abi gördüğüm en iyi playlerden hiç tahmin etmiyorum, helal olsun.
Budur kardeşim. Oynayacaksanız böyle oynayacaksınız. Tamam mı?
Hasan abi helal olsun.
Oksijenle boğaraktan öldürdüm herkesi ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Vallahi güzel.
Farklı bir
Tamam.
Vallahi helal olsun.
öldürme taktiği.
Ben hiç beklemiyordum Hasan abiden.
Farklı bir öldürme taktiği. Ben 100.000 diyorum.
32.500 like'ı gömçürün. Bu arada Furkan'a da çektik, Emrecan'a da çektik. Onları da izleyebilirsiniz. Bu ekip böyle güzel. Aslında devam etmek istiyoruz. Bir de biz yeni yeni öğreniyoruz zaten. Yani ben kendi adıma. O yüzden daha da güzel olacak. Taktikleriniz varsa yazın yorumlara, olur mu?
Hayır.
Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Her zaman olduğu gibi. Hasan ben bitirebilir miyim? Ben bitirebilir miyim?
Tekrar yeni bir videoda görün.
Ben bitireyim mi?
Tamam, bitir.
Ben bitireyim. Her zaman olduğu gibi. Yeni bir videoda görüşünceye kadar. Dokuzlu kaptırı. Kalp kalbe karşı. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle.
Sevgiyle kalın.